Merhaba, ben Öykü. Bugün Scratch'ta nasıl isim animasyonunun nasıl kısaca yapılabileceğini anlatacağım. Öncelikle bir harf seçmemiz gerekiyor. Ben U harfini seçtim. Ve olaylar kısmından tıkladığını almamız gerekiyor. Ve hep sürekli devam etmesini istediğim için sürekli tekrarla komutunu almam gerekiyor. Sonra görünüm ayarlarına gidiyorum. Çünkü U harfimin renginin hep değişmesini istiyorum. Renk etkisini değiştir komutunu alıyorum ve renk değişiminin 6 olmasını istiyorum. Ve U harfimin büyüyüp küçülmesini istediğim için olaylar kısmına gidip yine tıkladığında al butonunu ve sürekli tekrarla komutunu alıyorum. Ve geri görünüm ayarlarıma gidiyorum. Görünüm ayarlarımdan boyutunu değiştir komutunu alıyorum. Ben boyutumun 15 olmasını istiyorum. Sonra aradan bir saniye geçmesini istiyorum ve geri görünüm ayarlarına giderek boyutumun -15 olmasını istiyorum. Ve aradan yine bir saniye geçmesini istiyorum. Bu kadar yapmak istiyorum. O yüzden şimdi kontrol edeceğim. Tam ekrana geçiyorum. Ve bayrağı tıklıyorum. Ve U harfim artık çalışıyor. Teşekkürler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Şu kısımdan yeşil şeye bastığında, yani başlattığında devam ettir komutunu kullanıyoruz. Buradan sürekli komutunu kullanıyoruz. Buradan da renk değiştiriyoruz. 25 kere değil de 5 kere olabilir. 5 kere olabilir. Şu şekilde başlatırsak şu şekil oluyor.